Ülkemizde artan koronavirüs vakaları nedeniyle 65 yaş üstü vatandaşlara saat 10 ile 16 arasında sokağa çıkma izni veriliyor. Bakalım Bursalılar bu yasak hakkında ne düşünüyor?
Yerinde de bize uyguluyorlar ya. Başkalarına uygulamıyorlar. Başkalarına da uygulamadıkları için zorumuza gidiyor yani. Biz evde hapis oluyor. Toplum sıkılmaya mahkum değil ama bu toplum sıkılmaya mahkum olması lazım.
Valla bence çok güzel aslında sokağa çıkma yasağının sırf 65 yaşlar değil de belirli günlerde yasak gelse daha iyi olacak. Yani hepimizin çoluğu var, çocuğu var. Çocuklarımıza serbest çıkıyor dışarı 20-25 yaş, 30 yaş neyse. Akşamleyin eve geliyor. Ne oluyor? Sonuçta benimle temas ediyor. Onun yediği kaşıktan ben de yemeği yiyorum. Bana da şey oluyor.
Güzel bir şey. Aslında ben de şu anda olmam lazım ama fakat hastaneden geldim, onun için buradayım. Ama gençler bizden daha berbat. Gençlere bakıyoruz, maske yok bilmem ne. El ele kol kola geziyorlar.
Pandemi süreci gerçekten sıkıntılı geçiyor. Özellikle yaşlılar açısından çok sıkıntılı. Yapılan bu şeyi ben doğru buluyorum. Ama 24 saatte yaymaları bu yanlış. Neden derseniz çünkü bu insanlar yani hapisten bir farkı olmayacak.
Bu mikrop yayıldığı anda da getirilmişti 65 yaş üstü, sonra kaldırıldı. O zamanlar şöyle şikayetler oluyordu duyduğum kadarıyla. Hareketsizlikten yaşlı insanların kireçleme gibi sorunlarla karşılaşıyorlar. Şimdi bu dönem biraz daha ılımlı, daha mantıklı geliyor bana.
Koskoca Sağlık Bakanı var, bakanlar var, hepsi var. Buna onlar karar verecek. Elbette aldıkları karar doğrudur.
65 yaşın uygulamasında fayda var. Bilim kurulunun da tavsiyeleri doğrultusunda bu karar alınmalarında fayda var.
Bugün vatandaşlarla yaptığımız röportajda bu konuda çelişkili olduklarını gördük. BGazete ekranlarından aktaracaklarımız bu kadar.